Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition oynayacağız. Gördüğünüz gibi açıyorum. Size bugün çöl tapınağını göstereceğim. Seedini göstereceğim. Seedini göstereceğim. Play'e basıyoruz. Sonra hemen buraya yazıyoruz. Durun bekleyin, açılıyor. Bende böyle bazen oluyor. Buraya 111.555, hem bunun gizli yeri de var. Onu da göstereceğim size. Burada çöl tapınağı yazalım. Minecraft'a basıyoruz. 8 hemen böyle bir yer çıkacak, gördüğünüz gibi böyle. Size bunun gizli yerini göstereceğim. Oha, ne oluyor lan orada? Ne oluyor lan orada? Su geliyor Allah'ıma. Şimdi gelmez. Evet, şimdi bunun gizli yeri ama TNT tuzağı da var. Gördüğünüz budur. Ha, şimdi TNT patlayacak. Gördüğünüz gibi gizli yeri bu. Size daha ben diğerini gösteririm. TNT tuzağına yakalandık. TNT tuzağına çok dikkatli olmanızı öneririm arkadaşlar. Hemen bunu şey yapalım. Kutular var. Kutuların içinde bir şeyler var. Yani bunun da gizli yeri böyle. Evet arkadaşlar, bu videomu beğenmeyi, abone olmayı kesinlikle unutmayınız. Lütfen.